Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tırnak batmalarına kendimce evde çözümler geliştirmeye çalışıyorum. Daha önceden çok yaşadığım için mesela bu sol kısım yarısı çekilmiş halde. Şimdi bu sağ kısımda ufaktan bir temas var. Batmaya başlamak üzere. Ufaktan bir kırmızılığı siz de görüyorsunuz kendi gözünüzle. Ben daha önceden pamuk denedim. Oraya sıkıştırmaya çalıştım pamuğu. Pamuk pek faydalı olmadı. Çünkü pamuk çok hafif kalıyor ve yumuşak. Orayı aradaki tırnak sert olduğu için daha sert bir şey sıkıştırmanız gerekiyor. Ben tırnağın üstünü iyice incelttim, yumuşattım. O yüzden daha esnek bir hal aldı. Belki genç kardeşlerimizin tırnakları daha yumuşaktır ama bizim gibi orta yaşlılarınki gitgide sertleşiyor tırnak. Bu tırnakla etin arasındaki sürekli temas o yarayı büyütüyor. Buradaki yarayı büyütüyor. İşte çorapla, ayakkabıyla giydiğiniz zaman sürekli temas edip çekiliyor, temas edip çekiliyor. Yara hem sürekli kanıyor hem de kapsamı tırnak sürekli batıyor etin iç kısmına doğru. Bu da gitgide problemimizi büyütüyor. Ben şöyle bir tuvalet kağıdı parçasının biraz daha uzunluğunu aldım. Bu şekilde rulo yaptım. Sıkı bir şekilde. Dümdüz şöyle katlıyorsunuz parmaklarınızı, sürekli böyle katlıyorsunuz. Böyle rulo hale geliyor zaten. Sonra tırnağın bu uç kısmından geriye doğru hafif böyle çevirerek, peçeteyi sardığınız yönde, tuvalet kağıdını sardığınız yönde hafif çevirerek yaparsanız tırnağın içinden ete doğru yavaş yavaş gider. Gittikçe de etle tırnağın arasını açmış olursunuz. Çok hafif de olsa bir acı veriyor ama olsun. Bir rahatlama geleceğini düşünün. Buna emin olabilirsiniz. Bu şekilde isterseniz şuradan kerpeten vesaire herhangi bir el aletiyle kesebilirsiniz ya da büyük bir makasla da kesebilirsiniz. Bu şekilde ayrılır etle tırnağın arası. Sağlıklı bir şekilde ileride yara kuruduktan sonra sağlıklı bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. Bu yöntemlerden bir tanesi. Dediğim gibi peçeteyi şuradan kesebilirsiniz. Kestiğiniz yerden sonrasında çorap giyebilirsiniz, ayakkabı da olabilir. En azından o kadar acıtmaz. Bir gün en fazla acıtır. Ondan sonra yaraya temas etmediği için tırnak o kadar acı vermez size. Bunun dışında bu bir yöntem. Gördünüz, çıkardığım esnada bile aradaki boşluğu gördünüz. Etine kadar ayırmış. Böyle bir boşluk da oluşturabiliyor. Bunun dışında bugün ilk defa şeyi denedim. Şu yöntemi.
Bu bir ayçiçek çekirdeğinin kabuğu. Tuzsuz olmasına dikkat edin. Çünkü yaraya temas edeceği için tuzsuz olmasına dikkat edin. Canınız yanmasın. Ben şunu denedim. Normalde bu tırnağın üstüne ufak bir aparat geliştirmişler. Şu üstten sıkıyorsunuz. Tırnağın iki tarafını kaldırıyor. Ama ben ayakkabıyla nasıl giyileceğini bilmediğim için yazı var, kışı var. Onun pek pratik bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Onun yerine şu kabuğu hafif hafif bu şekilde tırnağın battığı yerden etle arasına sıkıştırırsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Buradan da istediğiniz yerden herhangi bir el aletiyle kırabilirsiniz. Ben mesela şöyle elimle de kıracağım. Şöyle bunu daha da ufaltabilirsiniz. Bu şekilde tırnakla etin arasında kaldığı için, arada tampon görevi gördüğü için tırnak ete temas etmeyecek. Krem, işte kantaron yağı nasıl kolayınıza geliyorsa daha kolay şifa bulabileceksiniz. Bu şekilde mesela hayata devam edebilirsiniz. Ayakkabı giyebilirsiniz, çorap giyebilirsiniz. Hiçbir şekilde engel teşkil etmez. Islatabilirsiniz, yıkayabilirsiniz. Hiçbir problem olmuyor. Denedim ben. Bir gün yaklaşık kaldı bu şekilde. Size de nacizane tavsiyede bulunmak istiyorum. Ya şöyle bir tuvalet kağıdı, peçete parçasını iyice sıkıştırarak rulo yapabilirsiniz. Bunun diğerine göre avantajı aynı zamanda akıntı olursa kan vesaire gibi onları da çeker. Bunun avantajı bu daha sert olduğu için daha sıkı bir koruma sağlıyor. Direkt daha ince de olduğu için bunun kadar ağrı vermiyor. Bu biraz daha ona göre kalın olduğu için biraz ağrı yapabilir. Et ayrılana kadar, bir gün mesela alışana kadar. Şu an için ben kendimce böyle bir yöntem geliştirdim. Böyle kullanabiliyorum. Tırnak batması yaşamıyorum. Zamanla da iyileşeceğini düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videonun da beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Hepinize Allah şifa versin.